Arda kanalıma hoş geldiniz. Biz sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz. Minecraft'ta gelişeceğiz. <laughs> Yine tabii ki de gelişeceğiz. Evet. Bir önceki videomuzda dördüncü bölümü mü beşinci bölümü mü ne oldu arkadaşlar bu bölüm ya? Arkadaşlar bir sürü yorum atmış. Benim videoma beklerim diye. Çok teşekkürler. Gelirim tabii ki de. Arkadaşlar Brawl Stars'ı sorarsanız yani Brawl Stars ya, kutu kasıyorum. Yeni sezon gelsin direkt çekeceğim yani. Direkt. Vakti bile olmayacak yani. Gelir gelmez çekeceğim. Tabii biraz bir saat alabilir yani. Ya ondan sonraki gün gelir ya da o gün gelir. Öyle bir şey. Yine reklam girdi tabii ki de olmazsa olmaz. Ömer Beğen mi? Ömer Beğen diye bir kardeşimiz var. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Kalp attım yorumuna. Siz de atarsanız size de atarım yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar siz yokken birazcık gelişmiş olabilirim. Birazcık demirleri zaten önceki bölümde sadece kayıt falan yaptım. Şuradaki buğdayları topladım. O kadar. Video, videodan önce. Düşeceğiz değil mi? Oh.
Poyraz
Şöyle yoldan gidelim. Yoldan yoldan. Boşuna mı yaptık bu yolu ya? Hadi hadi. Lan biz yanlış yola girdik. Gel koş koş koş. Gidelim. Gel bakayım.
geliyor da
Gel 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 gel. Yumurta. Bak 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 bak.
Roblox'ta ben bir tane oyun aklıma geldi.
Tavuklarımıza bak. Keseriz birazdan bunları.
Eskiden oynuyordum. Hatta şimdi de oynuyorum da.
Gel dur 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 gel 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 gel.
Bir tane oyun var çok güzel. Bana join olabilir misin? Hayır.
Şimdi uyuyalım arkadaşlar.
Palyaçolar kaçıyor eğlenceli.
Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Höbele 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 Brawl Stars gel. Arkadaşlar karakter çıkarma taktikleri verin bana. Kasıyorum çünkü kutu kasıyorum ya.
Şey gibi, Granny gibi ama
Brawl Pass'a biriktiriyorum. Elmas falan biriktiriyorum işte.
sanatlı oyunu olarak.
Gelmesi yani. Hemen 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 botumuzu koyalım. Kıyı yapalım botumuz için değil mi arkadaşlar? Yani ayıp olmasın yani kıyımıza da yani.
Daha
Çubuk yapalım ya biraz. Biraz çubuk yapalım.
yedi.
Çubuk yapalım birazcık. Bir sürü yapalım hatta. Lan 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 şeyimizden gidiyor.
Sen abinle kavga
Tamam. Bu kadar yeter herhalde bize. Değil mi? Yeter yeter. Koş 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 koş. Kıyı yapalım sonra park edelim direkt. Sıfır. Arabamız olsun artık. Bayağı geri kaldık ama biz ha.
Kanka ha.
Vales falan direkt gelişiyor ya. Direkt ya. Şöyle mi yapsak arkadaşlar? Dur. Şöyle.
Oyunda tanıştık yedi.
Şuraya mı park edelim arkadaşlar? Ha? Ne dersiniz?
Ne lan?
Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Heh, bak benim böyle olsun.
Lan ya. Roblox'ta ya.
Arabamız böyle garajından çıksın ki uf lüks olsun. Dur ya, bizi biraz kötü yaptık değil mi sesle? Birazcık olabilir ya. Birazcık o da birazcık olabilir. Yani birazcık.
Ha yok.
Ya baltamız var mıydı bizim? Var mı?
Yok ya öyle oyun falan oynayacağız.
Şöyle.
Yok lan Çağan.
Şöyle. Heh, heh, tamam. Koş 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 koş.
Oğlum Çağan da biliyor. Çağan'la da gördük. Çağan'la oynarken hatta karşımıza çıktı.
Koş koş koş. Hemen. Hemen. Tamam, şöyle kır kır kıralım.
<laughs>
Kıralım kıralım.
Bilmem.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Abone abone abone.
Neyse.
Allah düştü lan.
Bu oyun çok iyi ya.
Siz yokken birazcık gelişmiş olabilir. İnek falan aldım yani.
Oyunda mı?
Birazcık ama. Birazcık dedim, bayağı olmadı değil mi?
Yok şu an bak oyun oynamıyor ama arkadaş ekli Roblox'ta Discord yükleyecek.
Bayağı değil. Tamamdır, şöyle olsun. Şöyle koyalım şunları şöyle.
Efendim.
Niye maç al- almadı bizi?
Ha şu an palyaço öldürüyor adamları. yedi kırk saniyesi falan var.
Yukarıda yazıyor.
Aynen.
Tamam. Of, çok güzel olmadı mı ya?
Gel hadi saklambaç oynayalım sen.
Kanka bedavaya ihtiyaç var mı ya alayım bedavaya.
Yok kanka hadi bak ben burayı sayıyorum, sen de saklan tamam mı?
Kaça kadar?
elliye kadar sayıyorum hadi. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, dokuz,
Tamamdır. Bakın. Sıfır bot. Sıfır. Bak. Sahibinden sıfır. Sıfır yap sıfır.
on.
Şöyle şundan.
Çağan hoş geldin gel. Kanka hadi bak oyun oynuyoruz lütfen gel.
Tamam.
Lütfen lütfen.
Lütfen.
Çağan bak kanka palyaço oyun oynuyoruz lütfen bari tek açmasan da oyuna gel. Bak Roblox'tayız hadi. Asla
Lütfen.
bak senden hastayım hastalar
Şöyle. Konuşmuyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Dalıyorum bazen, kusura bakmayın yani. Şöyle miydi ya? Ben bu botu hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Hoş geldin.
Şöyle sağ sol olsa keşke.
Kanka mikrofon aç ya lütfen.
Şöyle şöyle şöyle. Lan sığmıyor. Şöyle bas. Hadi bas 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 bas.
Kanka mikrofon aç güzel oyun bak. Belki
Hadi hadi hadi. Hadi be kardeşim. Hadi. Bunlar olmadı ya.
Şöyle olsun değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Şöyle. Haydi denize. Hadi hadi hadi. Yes. Tamamdır.
Aga oyun çok
Drift drift drift. Tokyo Drift arkadaşlar. Tokyo Drift.
Hadi lan ben çok saklambaç oynuyorduk. Ne oldu?
Tokyo Drift Tokyo. Anne senin hızlı öfkeli.
Kanka şey Poyraz'la saklambaç
Arkadaşlar Brawl Stars'tan kulübüme gelmeyi unutmayın. N R Arda büyük harflerle. İsmim R Z Broken Art.
Kanka pek aynen orada.
Biliyorsunuz beş ay önce attım. Bayağıdır bırakmıştım tabii. Geri döndüm ama efsane kral geri döndü.
Biraz şey var saklambaç.
Lütfen abone olun arkadaşlar. üç abone de tıkandık. Neden ya? Neden yani?
Evet kanka.
Bir abone olsanız iyi olmuyor mu ya? Bir tanecik ya.
Oyunun sesi açık mı?
Keşke. Lütfen. Abone olmuyorsunuz. Neden? Bir tane bir saniyenizi alacak ki. Ücretsiz abone olmak ya. Abone olmak ücretsiz.
Aynen ben de bak.
Yani kanalınız var mı?
Gelin şimdi. Gel gel.
Abone olun.
Şu dolabın üstüne atlayın.
Ücretsiz, bir şey kaybetmiyorsunuz abone falan. Merak etmeyin yani. Aa, ahtapot var. <laughs> Bayağı derin ama buralar ha.
Ben dolabın Poyraz neredesin?
Kurek kurek kurek. Yok mu oğlum burada bir şey ya? Şöyle birazcık da dağa çıkalım dağa.
Oğlum gelsene. Evi, eve gel eve.
Şöyle çık. Bir şey yapacağım. Abi dur, biz neden çıkamadık?
Sen, sen sağdan mı geziyorsun?
Dur beş lira bir şey yapacağım arkadaşlar.
Ben kırmızı kattan mısınız alt kat?
Vın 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 vın.
Ha, orada. Bak kesin şu tahmin ettiğim yerde. Dur bir dakika şurası. Öyle değilseniz tamam.
Benzer bir yerdeyim.
Aga oyunun sesini açın, mükemmel oyun sesi ya. Oyunun sesini aç.
Dur, tutamıyoruz deli fişeği. Dur dur. Dur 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 dur.
Kanka palyaçodan kaç.
Dur. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın.
Aga be. A çağırdı.
Dalıyorum bazen ya. Dalıyorum. Denize dalıyor, dalmıyorum ha.
Evet.
Arkadaşlar abone olun ki yeni cihazlar elim daha güzel oyunlar çıksın. P U B G falan oynarsın mesela.
Şeytan üçgeninin olduğu yerde doğuyor palyaço.
Lütfen. Bana yorum atanların kanalına abone olacağım. Bana yorum atanların kanalına abone olacağım. Tamam mı? Yorum atın, abone olayım kanalda ve abone olun bir de. Abone olacağım vallahi onlara. Gel cü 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 gel cü cü cü. Gel cü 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 geliyor mu?
Kanka nerede palyaço?
Yok gelmiyor. Buna, buna gelmiyorlar, buna gelmiyorlar. Buna gelmiyorlar. Arkadaşlar beş dakika su içmeye gidiyorum. Bekleyin.
Abi.
Geldi.
Lan geldi.
Ben de öldüm abi, Allah seni.
Oğlum altını ettim palyaço içime.
Geldim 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 arkadaşlar. Krallar geldim. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle yapıyorum. Dışarıdan görmeyi. Şunu fullliyorsunuz. Böyle. <laughs> Arkadaşlar böyle oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Böyle kıramıyorum hiçbir şey çünkü yani.
Gördü.
Böyle gidebiliyorum.
Görmemiş, görmemiş, görmemiş.
Ah gördünüz mü? Gidemiyorum yani. Neyse arkadaşlar. Birazcık tavuklarımızın yumurtalarını toplayalım ve yavaştan videomuzu bitirelim. Bugünlük de bu kadardı. Yani kusura bakmayın yani. Bu videoları yani az çekmeye çalışıyorum. Çünkü yani cidden
Radyo nerede?
cü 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 cü. Bakalım yumurtalarımıza. dokuz tane. Uy, iki tane çıktı. Deli fişek ikisi de. Gidin bakayım siz. Sen şöyle git bakayım. Git bakayım.
Radyoyu arıyorum.
Hadi bay bay size. Neyse arkadaşlar şöyle videomuzu bitirelim. Kapanırken şöyle yapalım. Çok güzel bir şey yapalım. Evimizin son hali yine bu kadar arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Minecraft istiyorsanız bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda, videolarda görüşmek üzere. Tabi görüşebilirsek. Hoşça kalın ve bay bay.